Merhaba değerli dinleyicilerim. Paranormal Ansiklopedi serimizin bu videosunda kuvvetli kötü enerji bakışı olarak tanımlanan nazara neden inanıyoruz gibi sorulara cevap arayacağız. İyi dinlemeler. Nazar kavramı tarih boyunca dünyadaki çeşitli kültürlerin bir parçası olmuş. Bu kavram kısaca bazı kişilerin kötü niyetli bakışlarıyla başkalarına zarar verme yeteneğine sahip olduğu inancı olarak açıklanabilir. Bazıları bunu sadece bir batıl inanç olarak görürken, kimileri ise nazarın bireyin yaşamını ve eylemlerini etkileyen bir faktör olduğunu iddia ediyor. Hatta öyle ki nazarın insanları öldürdüğünü iddia ediyorlar. Gelin nazardan ölmek oluyor muymuş ve bu iddia neye dayandırılıyormuş bir bakalım. Nazar sadece bizde değil, birçok toplumda var olan bir inanç. Peki nereden geliyor bu nazarın gerçek kökeni? Nazar çok eski uygarlıklara kadar uzanmış ve dünya çapında sayısız kültüre derinden kök salmış bir kavram. Bu kavramın kaydedilen en eski örnekleri eski Mezopotamya, Mısır ve Yunanistan'da görülüyor. Bu medeniyetler başkalarına kötü niyetle bakarak zarar verme gücüne sahip kıskanç bireylerin varlığına tüm kalpleriyle inanıyorlardı. Öyle ki bu bakış hayatınızı tepetaklak edebilir. Hatta sizi ölüme bile sürükleyebilirdi. Kültürler arası etkileşim sayesinde birçok toplumda bu inanç yaygın hale gelmiş. Eski Mezopotamya'da nazar önemli bir güç olarak kabul edilir ve etkisini engellemek için koruyucu tılsımlar kullanılırdı. Mısır medeniyetinde Horus'un gözünün nazara karşı insanları korumayı sembolize ettiği düşünülmektedir. Yunanlılar ise zarar verebilecek güçlü bir bakış olan Baskania kavramına sahiptirler. Medeniyetler etkileşime girip fikir alışverişinde bulundukça nazar inancı çeşitli bölgelere böyle yayıldı. Bunu Akdeniz, Orta Doğu ve zaten mevcut kültürel inançlarında var olan nazarı farklı yorumları ile uygulamaları ile şekillendiren Asya'nın bazı bölgeleri de dahildi. Modern dünyada hala nazara inanılıyor. Nazar inancı günümüzde birçok toplum için günlük yaşamlarını ve geleneklerini etkileyen muazzam bir kültürel öneme sahip olmaya devam ediyor. Nazarın neden olduğu zarara karşı korunmak için birçok kültürde tılsımlar ve ritüeller yapılıyor.
Türkiye ve çevre bölgelerde yaygın olarak kullanılan nazar boncuğu buna ikonik bir örnek olarak verilebilir. Diğer kültürlerde nazarın negatif enerjisini gidermek için hamsi eli veya mavi göz gibi çeşitli semboller kullanılıyor. Nazar, psikolojik olarak kişinin iyilik hali düşüncesini etkiliyor. Birine karşı aşırı hayranlık duymak, kıskançlığı ve potansiyel kötü niyetli bakışları davet etmek olarak görüldüğünden eski toplumlarda pek hoş karşılanmazdı. Nazar inancının aslında göz ardı edilemeyecek bir psikolojik etkisi var. Bakışların kurbanı olma korkusu, bireylerde kaygı ve paranoyaya neden olarak zihinsel refahlarını önemli ölçüde etkileyebiliyor. Bu kolektif korku aynı zamanda toplumsal normları da şekillendiriyor. Gerçekten de nazar yüzünden tarihte ölüm sebebi olarak gösterilen insanlar mevcut. Nazar inancı yüzyıllardır devam ederken insanların etkisinden gerçekten ölüp ölmediği sorusu her zaman tartışma konusudur. Geçmişte nazardan öldüğüne veya çok güzel olduğu için kemgöz kurbanı olduğuna inanılan birçok kişi mevcut. Nazara atfedilen birçok durumda tıbbi açıklamalar var. Psikomatik semptomlar, strese bağlı hastalıklar veya altta yatan sağlık sorunları nazarın kötü niyetli etkisinin doğrudan sonucu olarak yorumlanıyor olabilir. Modern tıp genellikle bu rahatsızlıklar için daha makul açıklamalar sunuyor. Kültürel yorumlarda ise nazar sosyal dinamikleri etkileyebilen bir konumdadır. Nazar inancı bazı toplumlarda oldukça kökleşmiş, derin bir yere sahiptir. Nazar inancını anlamak için içinde bulunduğu kültürel bağlamı dikkate almak da çok önemlidir. Gücüne kesin olarak inananlar için nazarın etkisi çok gerçekçi olabilir. Psikolojik ve kültürel boyutlarını keşfetmek, inancın bireyler ve topluluklar üzerindeki etkisini aslında bir nevi gözler önüne seriyor. Nazar inancı özellikle kıskançlık ve kıskançlığın yaygın olduğu topluluklarda sosyal etkileşimleri etkiliyor. Bu tür toplumlarda bireyler genellikle nazar çekme riskini azaltmak için başarılarını göstermekten kaçınıyorlar. Nazar inancı ister salt bir batıl inanç, ister gerçek bir güç olarak görülsün, kültürel önemi inkar edilemeyecek bir konumdadır. Koruyucu tılsımlardan, nazar boncuklarından şekillendirdiği sosyal dinamiklere kadar nazar, dünya çapında çeşitli kültürlerin büyüleyici bir yönü olarak kabul görmeye devam ediyor. İnsanların nazar etkisinden ölüp ölmediği sorusu bilimsel kanıtlardan yoksun olsa da inancın kültürel bağlamın kişiye özgü ve öznel olduğunu da unutmamak gerekir.
Peki nazar boncuğu neden göz şeklindedir? Boncuğun özellikle göz şeklinde olması, Jeffrey'nin büyük kanunlarından biri olan benzeşim kanunu ile açıklanabilir. İlkel insanların birbirine benzer şeylerin aynı olduğunu düşünüp korunma çareleri olarak kötü şeylerin aynısını ya da benzerini kullanmaları, eşyanın veya canlıların benzerine yapılan bir şeyin aslı üzerinde de aynı etkiyi bırakacağına inanmaları, büyücülüğün benzeşim kanunu olarak tanımlanabilir. Kötü gözlerin tehlikesinden korunmak için göze benzeyen nazarlıkların kullanılması da aynı düşünceden kaynaklanmaktadır. Bir merak edilen soru ise mavi rengin sebebi nedir? Nazar boncuğunun rengi mavidir. Bu rengin etkili ve güçlü bakışa sahip gök gözlü kişilerin gözlerinden gelen ışınları kendine doğru çekerek nazarı etkisiz hale getirdiğine inanılır. Diyarbakır ve çevresinde mavi renkli nazar boncuklarının yanı sıra gösterişli, parlak boncuklardan yapılmış kolyelerin, bileziklerin de nazara karşı kullanıldığı görülür. Bunlar dikkati kendilerine çektiği için kem gözlerin bakışından kişiyi korumaktadır. Nazardan korunmak için kullanılan farklı yöntemler. Mersin'de güzel çocukların yüzüne iz sürülür. Gaziantep'te gösterişli çocukların yüzüne kül sürülür. Diyarbakır'da killi toprak sulandırılarak çamur haline getirilir ve hayvanların alınlarına sürülür. Kahramanmaraş, Hatay ve Mersin'de nazar değmemesi için iç çamaşırı ters giyilir. Hatay'da giysi altına çengelli iğne takılır. Mersin'de nazar değdireceğinden korkulan kişiyle karşılaşıldığında konuşmaya ondan önce başlanır. Hatay'da nazarından korkulan kişilerin sözleri ya da bakışlarından sonra el parmakları çıtlatılır veya hissettirilmeden kalça kaşınır. Kahramanmaraş'ta nazarı kuvvetli kişilerin oturduğu yere kendisi gittikten sonra tükürülür. Nazar değdikten sonra yapılan uygulamalar. En bilinenleri ve sık başvurulanlar kurşun dökme, köz söndürme, tütsüleme, tuz dolandırma. Diğer uygulamalar ise Gaziantep, Malatya ve Hatay'da nazar değdiren kişinin ocağının külünden gizlice alınır. Bu kül suyla karıştırılıp nazara uğrayana içirilir. Adana, Mersin, Osmaniye, Malatya ve Diyarbakır'da nazar değdiren elbisesinden gizlice bir parça alınıp yakılır. Bunun dumanı hastaya koklatılır. Gaziantep ve Mersin'de nazarcı kişinin bastığı topraktan alınıp nazara uğrayana yalatılır. Mersin'de nazarcı kişinin evinden gizlice tuz alınıp ateşte yakılır. Yine bu ilde nazar değdiren kişinin abdest aldığı su habersizce alınır. Nazara uğramış olanın üzerine serpilir. Sivas'ta nazar değdiren belli ise ocağından gizlice kül alınır ve nazara gelen hayvanın içtiği suya atılır. Mersin'de nazara gelen hayvanlar bir ırmaktan 3 kez geçirilir.
Günümüzde nazar inancının ekonomik, sosyal ve kültürel yönden az gelişmiş kesimlerde yaygın olarak varlığını sürdürdüğü görülmektedir. Öte yandan öğrenim durumu yüksek ve ekonomik açıdan daha iyi durumda olanlar günlük yaşamlarında geleneksel yani kırsal çevrelere oranla daha akılcı yolu benimsemiş olsalar da nazara inanmakta, günlük eylem, davranış ve tutumlarında çok yoğun olmasa da bu inancın etkisini taşımaktadırlar. Dolayısıyla nazar ve nazarlık inancı hemen her kesimde yaygın olarak geçerliliğini korumaktadır. Değerli dinleyicilerim, bir paranormal ansiklopedi videomuzun da sonuna geldik. Peki siz nazara inanıyor musunuz? Yorumlara yazın. Kanalıma henüz abone olmadıysanız abone olup videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.